Şartına bir açıklık getirmenizi rica ediyorum. Niye Türkiye'den bir gün önceden diğer bazı ülkelerde oruç tutulmaya başlandı diye bir sual sormuş kardeşimiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biz ümmi bir kavmiz diye başlayan o meşhur hadislerinde hilali görün tutun, hilali görün yiyin, bayram edin buyuruyor. Sumu bi ru'yetiha faftiru bi ru'yetiha. Ve arkasından da fein gumme, eğer kapalıysa hava, hilal görünmüyorsa diye devam eden veya bir başka hadiste kapalı olması durumunda da hesap etmemizi orucun ya 29 ya 30 olduğunu ifade buyuruyorlar. Yani kapalı havalarda hesapla tutulmasını söylüyorlar. Dolayısıyla orucun başlama ve bitiş tespitleri bu haberlere göre tayin olunuyor. Fakat işin garibi İslam tarihinde mezhepler başta, mezhep imamları olmak üzere farklı şartlar getiriyorlar. Mesela orucu görmenin, orucu şahit olanın şehadet şartı. Şimdi bu şartlar mezheplere göre farklılık arz ediyor. Bazı mezheplerde iki kişi kafi ama bazı mezheplerde cem-u gafir, Caferilik gibi. Yani büyük kitle, toplumun büyük bir kısmı görecek. Bazı mezheplerde bu gördüm diyen insanların adalet şartları farklı, bazı mezheplerde daha farklı. Dolayısıyla bu bitmiyor. Mesela İmam Şafii bir beldede görülen hilalin bir başka belde için delil olmayacağını söylüyor. O beldenin de ayrıca görmesi gerekiyor. İmam Ebu Hanife böyle değil. Bir beldede görülürse tüm yeryüzünde geçerli olacağını söylüyor. Yani görüyorsunuz iş çatalıyor, iş farklılaşıyor. Dolayısıyla ümmet tarihinin hiçbir döneminde aynı gün oruca başlamış falan değil. Gönül istemez mi? İstemez olur mu? Aynı gün başlasa iyi olmaz mı? Hele hele şu günde artık tüm iletişim araçlarının, vasıtalarının olduğu, herkesin her yerden haber aldığı bir günde ümmet 1,5 milyar ibadetine niye aynı gün başlamasın? Bunun için İslam Konferansı Örgütü özel bir birim oluşturdu. Bu birim toplantılar yaptı. Bir toplantı da Türkiye'de oldu. Daha sonra devam etti. Fakat mesele halledilemedi. Öyle yarım bırakıldı ve İslam toplumları içinde, daha doğrusu Müslümanları yöneten rejimler arasında bu konuda siyasal bir rekabet başladı.
Yani bu konuda ben başı çekeceğim, sen başı çekeceksin, o başı çekecek. Tabii doğal olarak Türkiye'ye güvenmiyorlardı. Güvenmelerini de bekleyemeyiz efendim. Yani Türkiye kendisini ne olduğunu ilan etmiş zaten. Allah'la ilişkisini kestiğini ilan etmiş dünyaya. Efendim. Şimdi iyi ama yani birbirlerine de güvenmiyorlar işin garibi. Ezher'de Cadül Hak işte o dönemde efendim ondan evvelki Ezher Şeyhi o dönemde beri taraftan da efendim Bin Baz Suudi Arabistan'da senin hilalin benim hilalimi döver. Efendim hesabı. Yani biz mi siz mi? Hatta buna Zeytun'a da girdi bir ara. Fas durur mu? Onlar da Fransızların halifesi ya. Efendim onlar da hayda Ürdün'de şimdi Ürdün'de de var bir Haşimi. O kendisini Resulullah'ın varisi sayıyor. Üstünden bulunmaya sıcak. Efendim. Şimdi böyle bir ortamda iş ibadetten çıkıp siyasete dönüşüyor. Günümüzde hakikaten Müslümanların toplanıp yeni bir içtihatla, Müslüman alimlerin toplanıp yeni bir içtihatla bu konuyu siyasal olarak da Müslüman yöneticilerin toplanıp İslam Konferansı örgütü çerçevesinde halletmesi lazım. Devletlerin ilan ettiği oruçların ben fıkhi olmaktan çok siyasi boyutları olduğuna inanıyorum. Onun için görmek devletlerin gözü yok. Ben devletlerin gözüne de inanmıyorum zaten. Onun için de ben bu memlekette eğer gerçekten güvendiğim ve güveneceğim şartları haiz iki kişi biz hilali gördük der ve ben de onlara güvenirsem ben bizzat onlara uyarım. Uyarım. Hiç tereddüt. Fakat bunu demedikten sonra radyoda falancalar oruç ilan etti. Feşmekancalar oruç ilan etti. Bunu ben delil olarak almıyorum. Sorumuz buydu.